Herkese merhaba, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle sıkça sormuş olduğunuz bir soru üzerinden konu açacağım ve devam edeceğim. Sormuşsunuz ki ailemin, akrabalarımın, arkadaşlarımın vesaire çevrenin parantez içinde söylediği sözler, düşünceleri neden benim düşüncelerimin önüne geçiyor hocam diye bir soru gelmiş. Kendi düşüncelerimden çok çevrenin düşüncelerini önemsiyor ve böylece kırılıyorum şeklinde sorular var. Şimdi kendi düşüncelerimiz, duygularımız elbette önemli. Aynı zamanda bu çevre dediğimiz kısım, yani size iyi gelmeyen, yargılayıcı bulduğunuz kısım sizin hayatınızda ne kadarlık bir öneme sahip? Hayatınızda nasıl bir role sahip ve nasıl bir anlam yüklüyoruz? Söylediği sözler bizi neden incitiyor? Bu aradaki bağa bakmamız gerekiyor. Yargılayıcı bir dil kullanıyorsa karşı taraf, size karşı yapıcı değil yıkıcı eleştiriler sunuyorsa eğer, o zaman ben bu eleştirilere bir bakarım. Gerçeklik payı var mı? Kendimi tanıyorum, keşfettim, biliyorum olumlu olumsuz özelliklerimi. Tamam var diyelim ama bunu söylerken yıkıcı değil, yapıcı bir eleştiri diliyle söylemesi gerekiyor. Peki ben ne düşünüyorum, ben ne hissediyorum? Öncelikli olarak budur. Ne hissediyorum, ne düşünüyorum? Sonrasında çevreyle olan ilişkim önemlidir. Peki çevre dediğimiz kısım dediğim gibi hayatımda ne kadarlık bir role sahip? Hani bu çok büyük çevre, işte toplumun kuralları vesaire, bundan bahsetmiyorum. Arkadaşım, ailem, akrabam, iş arkadaşım vesaire, bu kişilerin söylemiş olduğu sözler bende ne kadar değerli, ne kadar önemli ve benim düşüncelerim bu kadar çok önüne geçiyor. Sorular da bu yönde zaten. Daha çok yakın çevrenin düşüncelerini neden bu kadar önemsiyorum, kendi düşüncemi neden bu kadar arka plana atıyorum şeklinde, topluma ait değil de genellikle kendi çevresiyle ilgili bir soru gelmiş. Şimdi burada düşünmemiz gereken nokta şu. Söylemiş olduğu konu, size eleştirdiği konu sürekli dile getirdiği bir konu. Eğer sürekli dile getirdiği bir konuysa bunun üzerine ikiniz oturup konuşabilirsiniz. Çünkü burada anlaşamadığınız, birbirinizi anlayamadığınız ya da ifade etmekte zorlandığınız, karşı tarafında sizin de belli kaçırdığımız noktalar olabilir. Ha bunlar yoksa, eğer karşı taraf devamlı olarak sizi yargılamaya devam ediyorsa, o zaman bu yargılayıcı dilin sizi kırdığını karşı tarafa ifade edebilir. Sonrasında da bu yargılamaların gerçeklik payının size ne kadar ait olduğunu düşünmeniz önemlidir. Eğer hiçbir gerçeklik payı yoksa, sırf yargılamak için yargılanıyorsanız eğer karşı taraf tarafından, o zaman öncelik olarak sizin düşüncenizdir.
Ufak bir pay var diyelim. Yine aynı şekilde sizin düşünceniz önemli. Karşı tarafın da düşüncesini dinlemek önemli. Paylaşarak, konuşarak, olumlu iletişimle, etkin dinleme ve etkin, aktif bir şekilde anlatmayla çözülebilir. Evet, peki sizin kendinizle çatıştığınız, kendinizle anlaşamadığınız noktalar neler? Hiç kendinizi ayna karşısına geçtiğinizde olumlu olumsuz yönden eleştirdiniz mi? Bak bu güzel ama bunu daha da iyi yapabilirsin. Ya da bak bunu neden yaptın, bunu şu şekilde yapsan daha iyi olurdu şeklinde. Önce kendimizle ilgili olan bütün durumları ayna karşısında ya da gözlerimizi kapatarak kendimizle tartışalım. Ben ne düşünüyorum, ne hissediyorum? Sonra karşı tarafla olan iletişimime bakalım. Karşı tarafa yüklediğim anlam ne? Hayatımda nasıl bir role sahip? Söylediği sözlerin bendeki gerçeklik payı ne? Evet, bugün bir soru üzerinden gittim. Kısa bir anlatım oldu. Ama daha sonra bu konu üzerine merak ettikleriniz olursa eğer sosyal medya ya da YouTube üzerinden, mesajlar üzerinden bana yazabilirsiniz. Ben de direkt yanıt veriyorum ya da bu şekilde anlatıyorum. Sormuş olduğunuz sorular birden fazla ise aynı konu üzerine. Randevu ya da bilgi almak isterseniz iletişim bilgilerimiz mevcut. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı, mutlu zaman dilimleri diliyorum. Hoşça kalın.